Türkiye'nin ve tüm dünya kadınlarının 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. 8 Mart'ın barışa, dostluğa, kardeşliğe, dayanışmaya vesile olmasını yürekten temenni ediyorum. Aynı şey şimdi Büyükçekmece'ye inşallah metroyu getiriyoruz. Metroyu. Büyükçekmece merkeze kadar inşallah metro gelecek. Durmak yok. Durmak yok. Evelallah 30 Mart'ın şu anda sandıkta adresi belli olmuştur. Avcılar! Bu ne hal avcılar? Bu ne muhabbet avcılar? Rabbim muhabbetinizi daim etsin. Kardeşliğimizi daim etsin. Bu kadar yeter demeyeceğiz. İşimiz artık bitti demeyeceğiz. Yorulduk hiç demeyeceğiz. Türkiye'de daha yapılacak çok iş var. Şanlıurfa 30 Mart'ta sandıkta söyleyeceği sözü adeta bugün söylüyor. Sandığın rengi Şanlıurfa'da belli olmuştur. Suruç'ta bugün tarih yazıyor. Bir tarih inşa ediyor. Evet, Şanlıurfa'nın, Suruç'un, Birecik'in, Halfeti'nin bereketli toprakları bugün bu suyla buluşuyor. Biz hiçbir şeyden çekinmiyoruz. Abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olmaz. 30 Mart'ta kasetler değil, millet konuşacak, millet. Muş bugün tarih yazıyor. Muş bugün ayrı bir güzellik saçıyor. Şen olasın Muş. Başım üstüne olasın ey civan Muş. Benim Bingöllü kardeşim artık korkusuzca, kaygısızca köyüne, mezrasına, dağlarına, göllerine, nehirlerine gidip gelebiliyor. Allah'a hamdolsun artık inşallah hiç bitmeyen bir bahar yaşanıyor. Bir dünya cennetidir şehri Bitlis.
Bu güzeller güzeli şehri, bu şehrin tüm insanlarını gönülden selamlıyorum. Maşallah. Bugün Bitlis yeniden bir tarih yazıyor. Diyoruz. Biz 77 milyonun partisiyiz. 77 milyonun partisiyiz. Biz hepsinin hizmetkarıyız. Biz bu millete efendi olmaya gelmedik. Hizmetkar olmaya geldik. Mardin evliyanın, alimlerin, ariflerin, ashab-ı kiramın şehridir. Seninle iftihar ediyoruz Mardin. Bu hafta da bir müjde veriyoruz. Bir hafta ücretsiz. Tamam. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah. Bismillah. Biriz. İriz. Diriz. Beraberiz. Kardeşiz. Hep birlikte Türkiye'yiz dedik. Hiç endişe etmeyin. Çok daha ileri, çok daha güzel günlere taşıyacağız. 30 Mart'ta Aksaray'dan tüm Türkiye'ye örnek olacak, mesaj olacak bir rekor sonuç bekliyoruz.